Merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız her zaman söylediğim gibi sorun. Sorarsanız cevap veririz. Evet, bugün çok kısa ve öz bir konu üzerinde sizinle konuşmak istiyorum. Aslında sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Şöyle başlayalım. Şimdi ben bir soru sorayım. O soruyla beraber konumuzu açmış olalım ve ilerleyelim. Sorum şu. Bir insanın küçüklüğünde, çocukluğunda bir takım sorunlar yaşaması, kötü bir çocukluk geçirmiş olması, işte ne bileyim ailesi tarafından şiddet görmesi, işte çok fakir olmaları, ne bileyim Allah korusun ama işte istismar edilmiş olması, Allah kimsenin çoluğuna çocuğuna yaşatmasın böyle bir şey. Ama böyle bir tecrübe yaşaması, kötü tecrübe yaşaması, ileride büyüdüğünde, işte yetişkin olduğunda çok geçimsiz, huysuz, sürekli etrafında sorunlar çıkartan, istenmeyen adam olmasına bir mazeret olabilir mi? Ya ne yapalım canım, işte çocukluğunu biliyorsunuz filan diye her şey örtülebilir mi? Ya da bunun sınırı nedir, ne olmalı? Bunu neden söylüyorum? Çünkü yaşadığımız hayat bir imtihan hayatıysa ki ben buna inananlardanım. O zaman bu imtihanın sürekli bir mazereti olmuyor mu bu? Yani öbür dünyada da o zaman benzer bir mazeretle Yaradan'ın karşısına çıkmaz mı insan yani? Allah'ım tamam şimdi bir sürü halt ettik ama benim çocukluğum. Yani şimdi sen çocukluğunda işte babasından annesinden dayak yiyen bir çocuksun. Böyle bir geçmişin var senin. Mesela bugün bir ülkenin yöneticisiydi ya. Kimdi o? Bir ülkenin e, cumhurbaşkanı olması lazım şu anda. Uzun boylu. Böyle bir badem bıyığı var. Yani ülke ekonomisi falan berbat. Öyle bir ülkeyi yönetiyor ama ülkeyi şu an hatırlayamadım. Mikrofon karşısında ey filan diye bağırıyor. Mesela bu duyduğum kadarıyla, okuduğum kadarıyla kendi ülke halkına zulmediyormuş sürekli. Adaletsiz bir hükümdar gibi düşünün. Onun bunun hakkını yiyor sürekli. Adil bir yönetici değil. Hatta o ülkede bir tane Silivri diye bir yer varmış. Orada meşhur bir hapishane varmış. O ülkede kült cümleye dönüşmüş o. Yani aman Silivri soğuktur filan diye silermiş. Ya öyle duydum yani, emin değilim. Neyse şimdi bu adam halkına sürekli kötülük yapıyor, tamam mı? İşte hırsızlık yapmış, yolsuzluk yapmış, yandaşlarını doldurmuş etrafına, liyakata göre insanlar o ülkede hak ettiği yere gelememiş filan, bir sürü sorun. Şimdi bütün bu haksızlıkların, adaletsizliklerin mazereti bu insanın çocukken sürekli babasından dayak yemesi olabilir mi? Düşündüğünüz zaman. Ne yapalım canım, çocukluğunda dayak yemiş, yazık. Yani o adamı da anlayalım canım filan. Bu kurtarır mı bu adam mesela hem bu dünyada hem de diğer tarafta? Çıtayı biraz daha yükseltiyorum. Hitler mesela. Hitler milyonlarca insanın katili. Fırınlarda canlı canlı insanları yakan, yakma emri veren kişi değil mi? Şimdi bu adam da küçüklüğünde benzer bir hikayesi var. Bu da küçüklüğünde babasından dayak yemiş. Belki daha ilerisi olmuş. İddia bu yönde. İstismar edildiği filan da söyleniyor. Evet, çok kötü bir tecrübe. Ama senin milyonlarca insanı öldürmene bu mazeret olabilir mi? Hani sen bununla örtebilir. Benim çocukluğum böyle arkadaş. Ne yapak yani?
Mi? Yani bu işin sonu yok, onu söylemeye çalışıyorum. Tabii şimdi ben üst perdeden örnekler falan verdim ama şimdi siz bunu küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Kafanıza göre etrafınızda illaki gördüğünüz iletişim sorunu olan, girdiği ortamda huzuru bozan insanlar vardır. Ve bu insanların illaki kendisine göre, kendilerine göre sorunları vardır. Çocuklukta da yaşamış olabilir, travmaya dönüşmüş olabilir bunlar. Gençlik döneminde de, gençliğe ilk adım attığı dönemlerde de bir takım sorunlar yaşamış olabilir. Bakın bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Bu sorunları, bu geçmiş travmalarını görmezden gelmiyoruz. O ayrı ve fakat diyorum ki insan akıl baliğ olduktan sonra, artık aklı başında bir bireye dönüştükten sonra bu mazeretle ne kadar yaşayacaksın sen? Hayatın hep böyle mi devam edecek ya da bunun bir sonu olması gerekmiyor mu? Arkadaşlar böyle. Benim söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Sizin de vereceğiniz örnekler olabilir, anlatacaklarınız olabilir, tespitleriniz olabilir. Benim tezimi komple çürütebilirsiniz. Hepsini açığım. Kardeş sen ne saçmalıyorsun filan diyebilirsiniz. Deyin. Ben açığım, hiç öyle bir sıkıntım yok. Ee, konuşalım. Yani yorumlarda buluşalım, anlatalım, paylaşalım, faydalanalım birbirimizden. Bugün böyle bir video yapasım geldi, içimden geldi, yapayım dedim. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.